Yaklaşık 1,5 yıllık bir aranın ardından tekrar havaalanına geldim. Biraz heyecanlıyım açıkçası. Çok kalabalık değil. İzmir'deyim şu anda. İstanbul'a, oradan da Odessa'ya geçeceğiz. Havaalanındaki işlemler biraz uzun sürdü. Acıktık tabii. Bir şeyler yememiz lazım. Biraz saatte geç oldu. Havaalanındaki işlemlerin geç sürmesi sebebi çok kalabalık olması. Okullar açılıyor burada. Dolayısıyla ciddi bir kalabalık var. Tabii yoldan gelince klasik Türk usulü bir şöyle insanın canı çorba falan istiyor. Birazcık böyle Türk usulü bir şeyler yemek istiyor. O yüzden şöyle bir yere geldik. Hacı Bey mekanın adı. Menüyü de göstereyim hemen kısaca. Menüdeki lezzetler çok tanıdık. Burası bir Kırım Tatar restoranı ama tabii Türk birçok tanıdık isimler gördüğünüz gibi listede var. Bu şekilde bir yer. Şimdi bir çorba içeriz, üstüne de artık bilmiyorum. Buranın herhalde çiğ böreği biraz meşhur. Çiğ börek olabilir. Bakacağız. Bir kaynatma çorbası söyledik. İçinde sebzeler ve kuzu eti var. Çiğ börek de bu şekilde. Bakalım tadına bakacağız. İzlenimlerinizi aktarırız. Ve yemekte küçük de bir misafirim var. Geldi karşı koltuğuma oturdu beraber. Şimdi onunla takılıyoruz burada. İki çiğ börek, bir de büyük bir çorba geldi. Az önce gördüğünüz kaynatma çorbası. Bunlar 165 grivna tuttu. 165 grivna, işte grivna'yı sonundaki 0.32 gibi bir şey ama sondaki sıfırı attın, 3'te çarptın. 16 çarpı 3 gibi bir şey. 48-50 lira o civar şu anki kurlar itibariyle.
Aynı normal Türkiye gibi bir fiyat işte yani çok fark yok. Muhtemelen Türkiye'de belki biraz daha fazla bile verebilirdik. Arkadaşlar bu arada ben bayağı bir geç geldiğim için evde içecek suyum da yoktu. O yüzden burada bir market bulmam gerekti. Burada 7-Eleven'lar gibi ATB diye bir market varmış. Buraya geldim. 24 saat açık. Her şey var. Acil bir durum olursa gece geç saatte falan gelirseniz burada öyle bir alternatif var. Evde su yoksa veya içecek bir şey yoksa, yiyecek bir şey yoksa buradan gelip alabilirsiniz. Şöyle biraz fiyatları falan da göstereyim. Biralar 4 lira civarında, 4-5 lira. Şu büyük litrelik şişe, plastik şişeler çok yaygın da tabii tadı nasıl bir şey bilmiyorum. Vodkalar 27 lira, 50 lira. Ay. Pardon, 42 lira, 30 lira, 30 lira. Böyle gidiyor. Ve viskilere bakalım. Viskiler de 60 lira civarında, küçük jackler falan. 30 lira. İçki böyle yani. Gerçekten sinir bozucu değil mi? Red Label'lar 90 lira. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Alkol kısmı böyle. Yiyecek içecek zaten benzer yani. İşte o çikolata, gofret tarzı şeyler işte 10 lira. Şey pardon, 3 lira, 1,5, 2 lira. Öyle şeyler. Ve şimdi Deribasovskaya Caddesi'ndeyiz. Deribasovskaya Caddesi muhakkak Odessa'ya geldiğinizde okuyacağınız bloglarda, izleyeceğiniz videolarda şöyle geçecek. İşte Odessa'nın İstiklal Caddesi ya da İzmirliler için söyleyelim. Burası Odessa'nın Kıbrıs Şehitleri Caddesi. Burası sağlı sollu restoran, kafe, mağazalardan oluşan bir cazibe merkezi aynı zamanda. Trafiğe kapalı bir alan, oldukça keyifli yürüyüş için. Zaten Odessa çok yaya dostu bir şehir. O anlamda da çok keyifli vakit geçireceksiniz burada. Küçük bir şehir, yürüyerek her yere gitmeyi tercih edin bana kalırsa. Yani çok uzak mesafeler hariç. Hem şehri daha iyi keşfedersiniz hem de çok iyi vakit geçirirsiniz. Benim gibi yürümeyi seviyorsanız şimdi gelin bu tarafı da biraz beraberce keşfedelim. Ne var ne yok hep beraber görelim.
Ukrayna'daysanız ve sabah kahvaltı için bir şeyler, hızlı bir şeyler istiyorsanız Liv Croissant gerçekten şöyle arkamda göstereyim. En uygun seçimlerden biri. Kruvasan fiyatları 15 lira civarında. Şu şekilde büyüklükleri de göstereyim. Şöyle. Bunu biraz yedim. Burayı seviyorum çünkü gerçekten çok lezzetli yapıyorlar kruvasanı. Çok fazla çeşit var. Tabii kruvasan yerken bir yandan da böyle küçük misafirleriniz olabiliyor. Şöyle aşağıda da var. Benden biraz ekmek falan istiyorlar. Ben de onları kırmayıp atıyorum ve ortalık birbirine giriyor. Olay bu şekilde. Şu anda Odessa'nın en simge yapılarından biri olan Potemkin merdivenlerinin önündeyiz. Burası zaman içinde çeşitli isimlerle adlandırılsa da 1925 yılında Eisenstein tarafından çekilen ve dünya sinema tarihinin de aslında en önemli filmlerinden biri olan, çoğuna göre modern sinemanın başlangıcı sayılır. Kimileri Yurttaş Kane de der buna ama bu kadar önemli bir filmin çekildiği ve en önemli sahnesinin çekildiği nokta burası. Şimdi gelin birlikte buraya bir bakalım. Evet, bu merdivenlerin bir özelliği şu: 192 adet basamak var ve Bir şekilde illüzyonik bir görüntüsü var. Yani en aşağıdan baktığınızda sanki sonsuzluk hissi uyandırıyormuş gibi bir şey. Yani biraz daha geriye gidersek bunu çok net anlayacaksınız. Şöyle göstereyim. Bakın sanki hiçbir basamak yokmuşçasına ve doğrudan denize ulaşıyormuş gibi bir görüntü var. Bu bir mimari illüzyon. Tabii ki burada en önemli, dediğim gibi filmin en önemli sahnelerinden biri de buradaki çocuk arabasının yuvarlandığı sahnedir. Hatta pek çoklarına göre dünya sinema tarihinde de bu şekilde dramatik, başarılı bir sahne bir daha çekilmedi. O yüzden burası gerçekten çok önemli bir nokta. Odessa'ya geldiğinizde zaten çok büyük bir şehir değil. Yani burayı göreceksiniz muhakkak. Ama yani yine de adettendir söylemek. Görmeden geçmeyin burayı. Arkada da böyle bir meydan var. Duc de Richelieu'nun heykeli var. Bir inanışa göre bu heykele dokunanlar çok başarılı oluyor vesaire gibi bir şey var ama zaten heykel çok yukarıda. O yüzden böyle bir şey denemeyeceğim yani. Deneyen varsa da tebrik etmek lazım. Evet, burası da Primorski Bulvarı. Eski binaların olduğu ve ıhlamur ağaçlarıyla dolu bir muhteşem alan diyeyim. Çok keyifli ve güzel. Yani akşamüstü şurada bir yürüyüş yapmak insanın içine huzuruna huzur katıyor. Primorski Bulvarı'nı öbür tarafa doğru yürüyünce de sizi hem müzelerin hem de tiyatroların olduğu bir noktaya çıkaracak. Burası gerçekten en görülmesi gereken zaten ana caddesi.
O yüzden geldiğinizde burayı göreceksiniz. Burada bolca vakit geçireceksiniz. Yolun sonunda dediğim gibi tiyatroya çıkıyor ve gördüğünüz gibi her yerde skuterlar var. Buranın olayı scooter olmuş. Her yaştan insan biniyor. Yani bizde daha çok gençlerin kullandığı bir şey. Ben bayağı böyle ablalarda, abilerde, 50'li 60'lı yaşlarda insanlarda dahi son derece yaygın bir scooter kullanımı gördüm. Bu da aslında bir yerde de ilginç bir şey şöyle <laughs> yani belki birkaç sene önce bir çocuk ekipmanı iken şimdi günlük hayatın bir vazgeçilmesi gibi oluyor scooterlar. Yavaş yavaş iki tekerlekli hayata geçiliyor. O yüzden bu anlamda da ilginç bir detay gibi geliyor bana.
Нет, я могу сделать шаг назад, а Даша пытается с вами.
Burada çeşitli restoranlar var. Eğlence mekanları. Dvor 12. Şöyle bir hatta bir daha bakalım gündüz gözüyle.
Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high.
Buraya da gelip bir kokteyl falan içebilirsiniz. Fena değil kokteylleri. Ya fiyatları da hatırlamıyorsam 50-60 lira aralığındaydı. Gayet makul kokteyller açısından. Biraya falan açıkçası dikkat etmemiştim yani. İşte o da 20-30 lira bir şeydir herhalde. Bir daha gelirsem ona da dikkat ederim. Zaten genellikle telefonun QR koduyla okutuyorsunuz menüleri. Artık menü olayı dünyada yavaş yavaş kalkıyor. Zaten çok da iyi bir şey oldu aslında. Menüler direkt <laughs> en fazla pislik tutan yerler. Yani bir söylemesi ayıptır, tuvalet klozeti kadar pislik tutan yerler. Dolayısıyla bir şekilde bu da hayatımızdan çıkmış oldu. Çıkıyor. Bazı yerlerde hala var ama inşallah tamamen kalkar. Teknolojiyle beraber QR kodlu menüler gayet hayatın parçası oldu. Evet, burası da Primorsky Bulvarı'nın sonundaki meydanlardan biri. Karşıdaki bina, yani sarı kırmızı bina, bu güzel renklere sahip bina, şehir konseyi.
Burada da ya işte bu yüzden seviyorum. Çok güzel kültürlerine sahip çıkıyorlar. Zaten muhteşem bir tarih ve muhteşem bir kültür. Biraz karanlık ama şöyle biraz daha yaklaşayım. Alexander Pushkin. Ve onun anısına yapılmış bir çeşme, heykel. Buradan aşağı doğru bir park gidiyor. Bu park İstanbul Parkı. Neden İstanbul Parkı diyecek olursanız, burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılmış. Böyle aşağı doğru giden, yani bizim az önce Potemkin merdivenlerinden aşağı indiğimiz mesafe boyunca aşağı inen oldukça geniş bir park. Keyifli bir park. Burada park planı da var. Hadi burayı bir gelmişken parkın planı da nasılmış bir bakalım. Hani ben hepsini dolaşma şansım ve vaktim yok ama şuradan park planı gibi bir şey var. Ona bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi İstanbul Parkı'nın şeması bu. Burası böyle. Burada da ufaklıklar var. Şehir konseyinin olduğu yerin yanında da müzeler var. Burada Edebiyat Müzesi, Arkeoloji Müzesi gibi müzeler var. Ve tabii şu an arka planda kalıyor ama en simge yapılardan biri. Şimdi yakınlaşacağız oraya doğru. Opera binası. Buraya belki de en simge yapısı opera ve bale binası. Şimdi birazdan oradan yayın yapacağız ve size anlatacağım buranın birazcık tarihini.